on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinden sonra Türkiye çok önemli bir siyasal ve hukuki tartışmayla karşı karşıya kaldı. Özellikle İktidar Partisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öncülüğünde yeni ve sivil bir anayasa tartışması gündemin merkezine oturdu. Bu doğrultuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört partinin üçer üyesinden oluşan bir anayasa uzlaşma komisyonu kuruldu ve bu çalışma komisyonunun çalışma esasları belirlendi. Bu esaslar arasındaki en önemli unsur Uzlaşma Komisyonu'nun oy birliği ilkesiyle çalışacak olması. Oy birliği ilkesi aslında önümüzdeki sivil anayasa yapımı sürecinin de en önemli konularından bir tanesini oluşturuyor. Çünkü partilerin kendi deyimleriyle kırmızı çizgileri uzlaşmanın ne kadar zor olduğunu da gösteriyor. Özellikle de M H P ve B D P'nin kırmızı çizgilerini yan yana koyduğunuzda karşılaştığımız bir sorun, M H P'nin bunlar konursa masaya biz yokuz dediği noktalar, B D P'nin mutlaka masaya yatırılmalı ve tartışılmalı dediği hususlar. Buna ek olarak bir başka sorunsa Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsi kırmızı çizgilerim dediği ve iki bin on yılı anayasa değişikliğinde yürürlüğe konmuş olan anayasa değişikliklerinin, anayasa hükümlerinin aynen yeni sivil anayasada da yer alması gerektiğini belirten cümleleri. Bütün bu siyasal tartışmalara eşlik eden bir başka teorik ama yine siyasetçiler ve akademisyenler tarafından dile getirilen bir başka mesele ise asli ve tali kurucu iktidar arasındaki ayrım. Çünkü siyasal kırılma noktaları da karşımıza çıkan asli kurucu iktidar yetkisinin yanı sıra bir de kurulu düzendeki mevcut iktidar türü olarak, yani Haziran iki bin on bir seçimlerinden sonraki iktidar türünün yepyeni bir anayasa yapıp yapamayacağı sorusu da çok önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu çerçevede hem kırmızı çizgiler hem oy birliği ilkesi hem de tali kurucu bir iktidarın yepyeni bir anayasa yapmaya yetkisi olup olmadığı yönündeki tartışmalar iki bin on iki yılı sonunda hazırlanması öngörülen anayasa taslağının son derece serüvenli bir yolculuğa çıktığını bize gösteriyor.